Scramble kelime oynamışsınızdır çocukken, belki şimdi de belki oynamışsınız. Yani harflerden kelime türetme oyunudur. Bazen zevklidir. Biz de evde çocuklarla bazen oynarız. Bulduğumuz, gördüğümüz kelimeden başka başka harfler içerisinden kullanaraktan kelimeler türetiriz. Aslında bu oyunu hayat içerisinde de oynadığımızın farkında mıyız? Bazen sağlığın içerisinde de oynamaktayız. Yani her türlü sağlıkla ilgili verileri alırız, internetten alırız ve bunlardan kendi sağlığımızla ilgili bir kısım yol haritaları çizmeye çalışırız. Ozonu alırız, hacamatı alırız, sülüğü alırız, ne bileyim damar yolu glutatyon uygulamalarını alırız ve bunlardan kendi hastalığımıza uyarlanmış bir yeni bir tedavi prosedürü uygulamaya çalışırız. Bazen tuttururuz, bazen de tutturmayız. Bunu aynı zamanda bizim aşçılarımız lokantalarda, bütün lokantalarda patatesi, eti, soğanı, mantarı, biberi alır ve bunlardan farklı farklı menüler ortaya çıkartırlar. İşte bu az önce söylediğim kelime oyunu gibi aşçılarımız farklı yemekler çıkarttığı gibi hekimlerimiz de farklı tedavi yöntemleri ortaya çıkarabilmektedir. Yani bir akupunktur tedavisi bir iğneyle ortaya reçete yazma yöntemini ortaya koyduğumuzda 5 tane hekim, 5'i de farklı kelime, farklı tedavi yöntemi ortaya koyabilmektedir. Onun için bu konuda yani siz eğer tedavi yöntemlerini tek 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 uygulamışsınız. Ozonu uyguladım, hacamatı uyguladım, akupunkturu uyguladım veyahut da buna benzer birçok yönteme başvurdum ama tedavimi bir neticeye vardıramadım dediysenizse o zaman bilin ki henüz o uygun kelimeyi türetmiş, uygun tedavi yöntemini ortaya koymuş değilsiniz. Nice patates, soğanı, biberi, eti kullanmış, kötü yemek çıkartmış aşçı olabileceği gibi bundan çok güzel, lezzetli yemekler de çıkaran aşçılarımız da vardır. Aynı şey sanat dünyası için geçerli olduğu gibi aynı şey hekimlerimiz için de geçerlidir. Onun için lütfen denediğiniz yöntemlere takılmayın. Her zaman farklı reçeteyi farklı şekilde, farklı bir dizilimle ortaya koyabilecek hekimler vardır.